Evet. Güzel bir boy kasna aldım. Hop be, kurtuldu. Maalesef ki kurtuldu. İyice yavaş doluyorum bu sefer. Sinking bir sahte bu vibrasyon yemler. Yani batıyor. Suyun üstünde bıraktığınız zaman yavaş yavaş batıyor. Bu sebepten dolayı da çok beklemeyeceksiniz. Çünkü avlandığım yer kayalık mesela benim. Çok dibe giderse indirirseniz takılma olasılığı artıyor. Bu tip yüzen sahtelere, yani suyun üstüne attığınız zaman batan sahtelere de sinking, batarak yüzen sahte adı veriliyor. Aklıma bu tip bilgiler geldikçe bilgi vereceğim size de. İşte su üstünden yüzen, su üstüne yakın yüzen sahteler, su üstünden demeyeyim de su üstünden yüzen sahteler farklı, VTD yapan ve popper diye tabir ettiğimiz sahteler var. Fakat su üstüne yakın, yani 5, 10, 15 santim alttan yüzen sahtelerde floating diye geçiyor. Yani rapala mapala alacaksanız üzerinde yazar zaten floating, sinking. Bu tip yazılar İngilizce, ne demek olduğunu öğrenin diye böyle ara ara bilgiler de vereceğim. Of, bakın çok güzel bir balık bastı tam o arada. Evet arkadaşlar. Hakikaten büyük bir şey bu. Bakayım. Gel bakalım. Gel, kaçma gel. Evet, yakaladım. Bakın. Bunu tabii iğne. Hemen şunu şuraya bırakmak zorundayım çünkü kaçacak. Çok güzel bastın. Dur bakayım, kaçma dur. Evet. Şimdi kaçamaz. Bakın ne kadar hemen çıktı. Bu da lip grip, dudak tutucu diye geçiyor. Balıkları ben bununla yakalıyorum. Kaçma olasılığını sıfırlıyor neredeyse. Ama bazen tam tutturamazsanız burayı kaçıyor. Daha önceden almış olduğum bir livar vardı. Bunu geçen sene almıştım. Fakat çok da balık yakalayamadığım için bilmiyorum videolarımda bahsettim mi? Şamandıralı livar bu. Bunun içine koyacağım balığı. Bu da tam güzel bir boy. Çok büyük olursa salacağım bu arada. Bu tür tam porsiyonluk, bunları yiyeceğim. Uzun zamandır çünkü balık salıyorum.
Geç bak. Evet, attım bunu da. Bunu da böyle suya koyacağım. Balık burada yaşasın. Bunlar zaten geç ölüyor gerçi de. Ama bakın şamandıram da bu şekilde. Batmıyor. Bunun ucunu da, ipin ucunu da taşa bağlayacağım. Böyle bu şekilde balık yaşayacak bunda. Bakın arkadaşlar. Balığın boyu da gayet ideal. Çok eziyet etmeden zaten öldüreceğiz balığı maalesef ki. Ölecek yani sonuçta yiyeceğimiz için. Bunu söylüyorum. Çok güzel bastı yalnız. Bu demek oluyor ki balıklar artık saldırışa geçmiş. Şuradan bir tane taş alacağım. Küçük bir taş. Şunu bağlayacağım. Ne olur ne olmaz diye şöyle. Böyle bağladım. Aslında bağlamaya da gerek yok da çünkü balıklar çoğaldıkça sadece sıkıntı olabilirdi. İlk balığımızı yakalamış olduk. Şimdi ava devam ediyoruz. Aldım arkadaşlar. Çok güzel. Güzel bir boy aldım. Yavaş yavaş sararken geldi, bastı. Gel bakalım. Aman bu yalnız. Fakat bunu da salmayacağım. Dediğim gibi yiyeceğim için bunları. Bu da küçük boy. Bunlar güzel oluyor yağda. Büyük, çok büyük yakalarsam salacağım sadece. Bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Yaklaşık bir 40 santimlik bir balık yakaladım. Onu salmıştım mesela. Yani bunun gibi iki balık bir kişiye yetiyor. Bu sebepten dolayı alıkoyuyorum. Onun dışında yanlış anlamayın. Gayet bilinçli bir avcıyımdır. Aç gözlü değilim yani. Sürdürülebilir balıkçılığa katkım olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Yani salmıyorum bunları. Güzel bir boy, bunu da arkadaşının yanına atacağım şimdi. Gel bakalım. Dur dur. Bu niye açılmıyor? Tamamdır. Arkadaşının yanına yolladık. Şimdi 2 adet balığımız oldu.
Yani boş zamanlarınızda vakit değerlendirmek için hakikaten mükemmel bir hobi bu. Evet, aldım arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Öttürdü öttürdü, sesini çıkarmadı. Kaçar diye. Bakın. Of, bayağı da güzel. Gel bakalım, lütfen gitme ya. Arkadaşlar bayağı büyük bir balıktı. Maalesef kaçırdım. Hakikaten bayağı bir büyüktü. Of of, gitti. Biraz daha kalamamı sıktım. Aldım. Yine aldım arkadaşlar. Bu da kocaman bakın. Bu bayağı bir iyi. Biraz üstten sarıyorum, görüyorsunuz. Gel bakalım yorul. Hadi bakalım lütfen sen kaçma. Gel. Gel. Evet, yakaladım. Kocaman bir kasna. Arkadaşlar şuna bakın. Pandora balıkçılığın tişörtü uğur getirdi. Bakın şunun güzelliğine. Bunu hemen ne yapıyorum? Tabii ki livarıma atacağım. Bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Az önce kaçırdım. Hemen ardından gördünüz. Bakın. Bayağı büyük bir balık. Bunu tabii ki kameramı aldı. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel bir balık. Bakın arkadaşlar.
Şimdi bunu güzelce, tabii bunu nasıl sabit tutacaksam, kamerayı söktüm. Yerinden umarım suya düşürmem. Uf, heyecanlandım arda arda, öbürü de çok büyüktü. Bunu da nasıl açacaksam şimdi. Gel bakalım. Bu niye açılmıyor böyle? Şöyle biraz sert yapmışlar. Tabii ki şunu hemen içine bıraktım. Bakın arkadaşlar. Yakaladığım balıklar bunlar. Of, üçüncü en büyüğü. Kocaman.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot.